Günaydın arkadaşlar. Sabah bir sağlık ocağına gittim. Sonra tabii ki kargoya gittim. Nasıl başörtüm de bozulmuş. Ee, sonra sarımsak aldım anneme. Şimdi böyle salça falan istiyor. Anneme kahvaltıya geçeceğim. Sağlık ocağında kan verdim biraz. Çünkü aç gitmem gerekiyordu. Ee, annemle kahvaltı yapıp menemenleri yapmaya başlayacağız. Sizlere de böyle fikir olur, belki tarif olur diye bugünü kayıda almak istedim. Şimdi annemin istediği biber salçalarını alıp e, eve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bu makinemi getirdim. Ee, burada annem domateslerin kötülerini aldı. Onları temize çekti. Şimdi burada da su kaynattık. Suyun içerisine domatesleri aktarıp öyle kabuklarını soyacağız. Diğer türlü kabuğunu çok iyi veren bir domates olmadığı için kaynar suda birazcık bekletip kabuğunu kendisi incecik veriyor zaten. Ben onları alacağım. Arkadaşlar bakın, sıcak sudan çıkan annem şimdi bana verecek. Ben soyuyorum. Böyle zar gibi kendisini veriyor ve bence doğramaktan çok daha kolay. Hatta şöyle çekince ne kadar inceliyor kabuğu. Şimdi bunları güzelce soyacağım. Evet kızlar, hepsini soyduk ve doğradık. Gerçekten yorulduk da yani bu kadar var. Bir de arkada e, kırmızı biberle, kapya biberle sivri biber var. Onlarla da sos yapılacak. Yani annem dedi ki bir tanesini ayırayım sosluk, diğerleri menemen olsun diye ya da domates sadece. Şimdi annem markete gitti. Ben şu makineden hepsini teker teker geçirdim. Ee, burada bir en büyük ocakta yanıyor. Bir de burada tüpte yanıyor. Lütfen etrafın ocağın kirliliğine çok aldırış etmeyin. Elimizden geldiğince temizleyip toplayarak yapmaya çalışıyoruz ama e, menemen, konserve bu tarz şeyler birazcık daha kapı baca işi bence. Evde biraz zor olsa da yine dedik ki kışın bunları çok ararız. O yüzden Rabbim aratmasın, bereketle yemeği nasip etsin. Aa bak, ben namazı kılacaktım. Annem geldi bile. Şimdi kızlar, annem bunu, evet işin en zor kısmı bence. Yeni kavanozlar alındı. Öyle kapaklar tutmuyormuş eski kavanozların, bir şeyler söyledi anneannem. Ee, şey bunlar böyle ikisi de fakır fakır kaynıyor. Annem bunları sıktırıp bana verecek. Ben de koşa koşa battaniyenin içerisine saracağım. İçeride onların yeri hazırlandı. Tabii bu kısımda annemin ellerine üzüldüm şimdiden yani. Kızlar, mutfağım mis gibi kokular sardı. Şimdi kapya biberleri böyle yıkadım. Ben bu şekilde bıraktım. Burada da cevizleri e, makineden geçirdik. Annem burada da sarımsağı şöyle çok küçük küçük parçalar halinde doğradı. Bakın burada da domates. İşte bu kahvaltılık sos olacak. Annem dedi ki e, hani fırına atınca bu köz tadını vermiyor. O yüzden burada bu şekilde közlüyor. Anne acaba balkonda yapsak daha mı iyi olurdu? Rüzgar söndürüyor değil mi?
Rüzgar çok var ya.
Arkadaşlar şimdi ben eve geldim. Ee, bu akşam kandil biliyorsunuz bugün. Siz bu videoyu biraz geç izleyeceksiniz ama e, bu arada hepinizin kandilini kutluyorum en içten dileklerimle. E, hadis dersine gideceğim. Annemin yanından ayrıldım. İşini de bayağı hafiflettim. Artık her şey hazırdı. Sadece karıştırılıp kavanozlanacaktım. Evet, şöyle bir kutu gelmiş kapının önünde. Bakın. Çok hafif bir şey. Yazıyor ki bu ışıltı sana çok yakışacak. Ürünler kendi imalatımızda. Açtım, tamam mı? Şöyle bir şey var. Şöyle taş koymuşlar. İşte bunlar o e, firmanın şeyiymiş. Kendi tasarım güzelmiş bu arada. Ondan sonra şöyle bir şey çıktı içinden. Kız ben bunu anlayamıyorum. Bakıyorum bakıyorum. Sağa çeviriyorum, sola çeviriyorum. Burada Allah yazıyor. Hatice H'si C var. Bir türlü anlayamadım, tamam mı, bu ne diye. Baktım baktım baktım. Sonra bu notu gördüm. Çünkü e, bizler biliyorsunuz bu tarz şeyleri reklam işbirliği alıyoruz. Daha önce hiç böyle bir firmayla konuştum ya da Can konuşuyor bazen de. Hiç böyle bir firmadan ürün gelecek, şöyle bir ürün kargo hakkında bulunsun falan hiçbir şey yoktu, tamam mı? Ben buna bakarken, anlamaya çalışırken burada sağlıkla kullanman dileğimle Burcu Göçmen. Burcu arabamız için hayırlı olsun hediyesi almış. Üstünde Kur'an var, altında da bizim canlı harflerimiz var. Çok güzel. Ve aynanın altına asacaksınız bunu. Çok güzel ya. Ay şimdi ben nasıl teşekkür edeceğim? Çok şaşırdım. <laughs> Vallahi çok beğendim. Çok şaşırdım. Tasarım arabam diye Instagram sayfasından almış bu arada. Öyle yani kızlar. Hoşuma gitti. Yalnız kendimi çok yorgun hissediyorum. Hadis dersi de yeni başladı. İlk ders olacak şimdi. Ee, yaz tatilinde ara vermiştik. Ay şimdi ama saat altı, saat sekiz buçukta başlayacak. Biraz benim için zor olacak sanırım, gitmeyeceğim. Bilmiyorum, şu an karar veremedim hala. Bekliyorum. Sabahtan beri gitsem mi gitmesem mi, gitsem mi kendimi çok yorgun hissediyorum. Can da arkadaşlarıyla bugün buluşma günü. Artık bizim kışın böyle oluyor. Can arkadaşlarıyla buluşuyor. Ben cuma günleri hadis dersine gidiyorum. Çok gidesim var. Arabayla çıksam diye düşünüyorum. Metrobüse hiç halim yok. Sonra arabayı orada park etmeye yer yok. Fatih, Karagümrük biliyorsunuz. Sıkıntılı bölgeler. Ondan sonra gidip arabayı da orada aklıma kalacağım ya da park yeri sık stresi çekeceğim, metrobüse gideyim diyorum. O da yok. Bilmiyorum yani. Bakalım gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi? Arkadaşlar henüz hala vaktim var. Hala düşünüyorum gitsem mi gitmesem mi. Bir saatlik yolum var. Şu an saat altı, altı buçukta çıksam yetişirim. Çok acıktım. Kendime hemen çorba ısıttım. Bunu yiyeceğim. Sonra biraz da karnabahar yemeğimden var. Onu da yiyip belki çıkarım.
Küçükçekmece.
Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sabah saat sekiz buçukta uyandım. Saat dokuz, dokuz buçuğa geliyor. Hemen sağlık ocağına gideceğim. Şöyle ağzıma, ay bu da kuru çıktı. Kuru incirin arasına ceviz doldurup yemek benim şu hayattaki en zevk aldığım atıştırmalıktır. Bir de biliyorsunuz hamile... Allah! <laughs> Hamilelikte cevizin faydaları çok büyük. Böyle. Şimdi teyzeme gideceğiz biz. Yaklaşık böyle bir kırk kilometre kadar uzaklıkta bir yere gideceğiz. Bir de sağlık ocağına gideceğim. Ee, Cuma günü kan vermiştim. Söylemeyi unutmuşlar. İdrar vermem lazımmış ve şey yapmam lazımmış. E, tansiyon ölçmeleri lazımmış. O yüzden şimdi bir daha gideceğim sağlık ocağına. Bir teyzemle annemi alıp diğer büyük teyzeme geçeceğiz arkadaşlar. Buzluktan kıyma çıkardım. Eve geldiğimde yaparım. Ee, gelin size ne göstereceğim. Ay hiç poşette yok ki evde. Asla koyamıyorum telefonu. Koydum. Neyse, kameranın açısını ayarlayamadım. Şöyle göstereyim. Evimde kullanmadığım reklam işbirliği gelen bir tane Vileda vardı. Güzel mi? Bakın iki tane bezi de var. Çok güzel ama ben evde Silva kullanıyordum. Müsrifçilere de gerek yok. Sürekli Vileda açıp değiştirmeyeyim dedim. E, evde küçük, kaldıracak yer yok. Teyzeme bahsetmiştim. Onda ihtiyacı varmış. Bunu ona hediye götüreceğim.
Yapmış. Ne olacak o kadar veremem. Hacı al onları götüre.
Anne ben nereye koyacağım o kadar menemeni?
Aha.
Burası değil. Yok burası değil de aşağısı.
Kızım yemeklere koyuluyor. O kadar şey, ben de oturup yemeleme yemiyoruz ki biz.
İşte gelmiyor menemen değil.
Burası, evet, geldik.
Aç.
Düt düt.
Tam, tam denk geldi.
Aa, anne canlı konum mu attınız teyzeme?
Ya.
Nasıl bindi geldiğimizde kapıyı açtırttı?
Aradım ya.
Ha, aradın mı?
Yani gel, bak, ama çoğunlukla takip ediyor.
Düt düt geldik.
Birinin katıl katılları açmış.
Ha. Ay teyzem çiçekleri çok tatlı açmış.
Biberiye. Bu beyni
Bu biberiye.
yok, bu biberiye.
Ha.
Bu adaçayı.
Aa, çok güzel kokuyor teyze hakikaten.
Şey var ya, bunu beyni geliştir, zihni çalıştırıyormuş işte, beyni çalıştırıyormuş bunu koklamak.
Hı. Koklamak diyor kızlar, ye demiyor biliyorsunuz. Ay çok güzel kokuyor maşallah, subhanallah.
Ben çiçeklere bakıyorum. Yerim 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 yerim. <laughs>
Az bak bak. Aa gitti.
Atladım.
Gel piş piş. Gel.
Elimi yıkamam lazım.
Piş piş piş. Bak bak nereden gel.
Bak oradan çıkacak.
Aynen. Sığışındı mı? Yok gelmedi hala.
Demiş. Sen biraz geri çık.
Bence o küçükken oradan çok çıkıyordu.
Sen geri çık. Sen geri çık.
Daha sığmıyor bence. Büyüdü.
Değil mi?
Aa, o bence orada da sıkıştı.
Saklanıyordur.
Aynen olabilir. Kimse oturmadan kahvaltı sofrasını göstereyim. Çok güzel. Şuna çok çok sevindim. Çok severim ben böyle sebzelerin yoğurtla kavrulmasını. Kızartma var. Bir de şey yumurta yapıyorlar sağında. O da gelecek. Bir de teyzem bahçeden roka topluyor. O mis yani. Aynen.
Şunu da koyayım.
Hmm. Ay anne dedim.
Hı?
<laughs> Dedemin videosu var ya, şeyi yediriyor.
Ne diyor?
Ee, Sümeyye'ye. Orada dedem ağzına yumurta atarken aynı yumurtadan canım çekmiş. Milletin ağzına attığı lokma bana tatlı geliyor şu an, biliyor musun?
Kız videoda beni sana kim sordu?
Şeyde Beylikdüzü son dakikada palamutun tanesi yirmi T L diye haber yaptılar. Gördün mü teyze? Bütün Beylikdüzü hale indi. Palamutun tanesi yetmiş lira. Millet isyan çıkardı orada.
Gece miydi?
Hmm.
Sesini duydum biliyor musun? Hı hı.
Ha, sana yakın mı ki hal?
Yani böyle bir bağırışmalar vardı. Şey böyle e,
Bunlar.
Ha.
yankılanıyordu. Saat üç dört gibi.
Hı hı. Yeni değil ama oldu.
üç dört bir hafta, bir hafta.
Bir hafta on gün olmuştur. Hı hı.
Ben de soracaktım bir olay mı oldu diye. Tahmin ettim balkona gelin.
Hı hı.
Saysana Meryem kaç kişiyiz ona göre koy.
Sistemde öyle gösterdiler.
Çocuklara koydu şey Sevda'mız.
Mandalina ne kadar?
Mandalina.
Hey? Mandalina. Mandalina yirmi lira kilosu. Kaç?
Çok pahalı satıyorsun ya. Bir kilo ver ama. Güzel mi? Sulu mu?
Seç de al. Ben seçeyim mi?
Anne sen seçsene. Siz seçsenize ya. Arabadan inmeyeyim. Biraz kenar fazla kenarda durduk. Tarladan topla diyor yalnız.
Kim diyor?
Bak orada da var tarladan topla. Ben, ben şu öne doğru biraz yanaşayım. Çok dışarıda kaldım. Arkadaşlar eve geldik biz hızlıca. Can'la eş zamanlı girdim. Gene beş dakikada önce olsa önce girdim. Can'a şöyle hızlı aparatif bir şeyler hazırladım. Evlendiğimizden beri bu bir ilk sanırım. Can'ı böyle geçiştirme bir menüyle karşıladım.
Yo, ben seviyorum ama ya. Ben istedim ya zaten.
Afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Dünkü videoyu bugüne birleştireyim dedim. Bu arada hemen dipnot geçeceğim. Dün akşam eve gelince bu elbise temizdi ve e, kumaş kokusu sıkıp bunu havalandırmaya attım. O yüzden aynı kıyafeti niye giyiyorsun muhabbet olmasın. Triko olduğu için çok rahat ettim. Bunu farklı renklerini de almayı düşünüyorum. Başörtüm hiç olmamış, onu fark ettim. Ee, erkek kardeşim hastaneye gidiyor bugün annemle. Benden arabayı istediler. Ben de bu akşam kayınvalidemlere geçecektim. Dedim ki madem öyle beni Cansu yengemlere götürün. Cansu yengemlerde kahvaltı falan yapayım. Sonra akşam kayınvalidemlere geçerim. Çok yakın Cansu yengemlerde kayınvalidemlerin evi. Çünkü metrobüslerde biraz fazla bulantı oluyor. Fazla koku hassasiyeti yaşıyorum şu aralar. Hadi gidelim. Günaydın. Annem mis gibi poğaça yapmış kahvaltıya.
Evet.
Sen okula kaçta gidiyor bu?
Ee, bir buçukta.
Bir buçukta.
Ha. Bizimle kahvaltı yapacaksın yani. Oh, mis gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Kızlar, Eylül'e bakar mısınız? Böyle saatlerce, sen çıkmıyorsun yenge, normal rahat durabilirsin. Saatlerce kalsın, yeter ki saçı süslü püslü yapılsın yani, dayanır. Hiç kendini bozmaz. Okul için hazırlandı.
Boncuk da takacağız değil mi Eylül? Papatyalı boncuklarını takacağız.
Ya.
Papatyalı boncuk.
Yalnız bakar mısınız küpeleri, kolyesi, bilekliği. Sizin sınıfta senin kadar süslü başka kızlar var mı? Yok mu?
Hı
Bakayım bakayım, gel senin kıyafetine bakayım ben. Gel. Saçını bak, orada azıcık geride dur. Geride dur. Dön bakayım.
hı.
Dön, video çekiyorum ben şu an. <laughs> Maşallah çok güzel olmuşsun Eylül. Hala ilkokul hevesi geçmedi değil mi bunda? <laughs> Güzel poz ver annene.
Allah. Şöyle yapayım. Döneyim mi?
Yok.
Döneyim.
Dönecek mi? Dön.
<laughs> Güle güle.
Kendine meyve suyu almayı unutma, tamam mı? Emine ablan çantana koysun. Dikkatli git.
Eylül'ü okuldan almaya geldik.
Her şey sarı renkli ya. Ödevi yaptık.
Sarı renk mi bu? Yaptım. Çıkarma çıkarma. Çantanı ver de ceketini çıkarma.
Ver çantanı bana. Ver.
Suluğunu da
Ver. Ver.
Tamam ver.
ya.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Ya güle güle.
Şimdi biz Eylül'ü aldık. Bakın Pikocu Müzeyyen abla yazan dükkan var ya, orası benim süt annemin yeri. Oraya gidiyoruz.
El salla.
Ya enerjisi hiç bitmiyor. Sabah gittiğinden daha çok enerjik.
Çok çok konuşuyor ya giderken de benimle gidelim.
<laughs> Bakar mısınız? Kapalı mı? Tüh. Eve gitti demek.
Kilitli kilitli neyine bakacağım bak, kilitli yok.
Ha.
Hadi gel.
Bak o zaman dönelim.
Uyuyor galiba.
Ay ne güzelmiş seccade ha.
Güzel şeyler.
Dur göstereyim. Halam izler şimdi.
Uyuyacaklar oraya bak.
YouTube'dan.
İsmini de göster bak çocuğumuza.
İsmini gösterdim aynen. Şöyle.
Anne.
Hadi gidelim eve. Halam yokmuş.
Halam geldi.
Arkadaşlar.
Arkadaşı da.
Can'ın arkadaşına bakın.
Benim bunu alacağım bunu. Bu benim her şeyim ya. Bu, bu var.
Nereye asacaksın onu?
Ha?
Nereye asacaksın onu? Söyle.
Yatak odasına.
Yatak odasına.
Olmaz.
Nereye? Söyle.
Çalışma alanı.
Çalışma odası artık çocuk odası olacak. Çocuk onu görünce korkar.
Koridora.
Salon baş.
Her geçer, her geçtiğim zaman bir selam çakacağım.
Yani başka oda kalmadı. Bence burada kalsın. Babana hediye et bunu.
Yok yok. Tam tuvalete asayım bence. Ben uzun kalıyorum orada zaten malum. O yüzden ben bu karşıma bakarak
Kole al kole.
Can.
bakarım ama ayıp olur adamın.
Can ben kabul etmiyorum.
Ben bunu alacağım alacağım.
Al. Yolda bir hayırsever olarak birine bağışlarız muhtemelen.
İmkanı yok. Bu benim her şeyim ya.
Al al Allah'ı seversen. Ben onu günaha giriyorum.
Alacağım alacağım. Ben tabii seviyorum onu.
Ya döndür bakayım, fotoğrafı hiç göstermemişim. Tebrikler hayatım. Arkadaşlar dağılmış ve yıkılmış bir şekilde eve geldik. Ee, Can orada tablosunu falan birkaç bir parça bir şey almıştı. Onları da getirdi. Ev çok küçük. <laughs> Nereye koyacağım bilmiyorum. Ee, hiç öyle bakma. Evet orada iki tane koli var ama onlar gidecekler. Ama senin eşyaların gitmeyecek.
Hayır gidecek. Çocuk odası yapınca ne dedim? Söz verdim bak. Onu Ali'ye vereceğim. Kayınçom beğendi. Ve tanıyor da onu. Onun da adı var bu arada.
Tamam Ali'ye hediye et o zaman odasına assın.
Ama biraz onun tadını çıkarayım ben Hatice.
Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.